Baş ağrısı ve konsantrasyon güçlüğü ilk belirti. Bazen depresif ruh hali de bu iki soruna eşlik ediyor. Hastalığın adı beyin sisi. Covid pandemisinden sonra artışa geçen rahatsızlık yirmi beş ila elli yaş arasında etkili.
Kafamı toplayamıyorum, başım ağrıyor, çok dalgınım. Hiç böyle şikayetleriniz oldu mu?
Mutlaka evet, var.
Covid geçirdiniz mi?
Geçirdim evet. Çok kötü uyku sorunum var.
Temelinde enflamasyon dediğimiz vücuttaki mikroödem var. E, müphem bir baş ağrısı ama ondan önce konsantrasyon bozukluğu.
Baş ağrısı, uykusuzluk, odaklanamama durumu. Belirtileri bunlar ama teşhisi kolay değil. Üstelik birçok kişi beyin sisi olduğunu bilmeden hayatına devam etmeye çalışıyor.
Her zaman kolaylıkla yaptığınız işler daha mı zor gelmeye başladı? Kafanızı toplamakta güçlük mü çekiyorsunuz? Ya da iş yerinde çok mu yorulduğunuzu hissediyorsunuz? Kafanızda sürekli bir bulanıklık mı var? Belki de beyin sisiyle mücadele ediyorsunuz.
Ocak sonu itibariyle e, ispatlanmış Amerika'da bir nokta altı milyon e, beyin sisi vakası var şu anda ve e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki nöroloji kliniklerinde ayrı bir kısım sadece beyin sisi için e, ayrılmış durumda. yirmi beş milyar dolarlık bir ekonomik kayıptan bahsediliyor.
Türkiye'de de vaka sayıları az değil.
yirmi kırk beş yaş arası e, kesimde, çalışan kesimde, beyaz yakalı kesimde daha çok ortaya çıkıyor. Her gün çalışan kesimden en azından iki kişi, iki üç kişi bana başvuruyor. Bu son üç ayda herhalde seksen beş doksan kişi en azından beyin sisi ön tanısıyla bana başvurdu.
Özellikle dikkat ve hız gerektiren işlerde beyin sisi iş kaybına neden olabiliyor.
Konsantre olamıyorum, ha, işimi yapamıyorum, iş listesi hazırla-, hazırlayamıyorum, işimi kaybetmek üzereyim diyenler var.
Uzmanlar uyarıyor, siz de bu durumdaysanız mutlaka bir uzmana başvurun.
M R veya tomografi bir e, ipucu vermiyor şu anda. Ama kanda özellikle serotonin ve kortizolün düştüğü ortaya çıkmış ve yakın zamanda e, herhangi bir şekilde ben Covid geçirmedim diyenlerde bile yüksek oranda antikor seviyeleri var.
Beyin sisi ilaç tedavisiyle tamamen düzeltilebiliyor. Ancak sadece hayatta yapılan olumlu değişiklikler bile faydalı olabiliyor.
Kaliteli bir uyku ve iyi bir spor. Stockholm Üniversitesi'nin çalışması var. E, yüz elli dakikalık sporun çok elzem olduğu ortaya çıktı.